Vallahi ben diyeceğimi dedim. Sen istiyorsan gelme Yasemin, kal burada. Biz gidiyoruz.
Ay vallahi abla tutturdu mu tutturuyorsun ha. Şimdi gece gece ne İstanbul'u Allah aşkına?
Kızım kaçtır aynı rüyayı görüyorum diyorum sana. Kuzumun başında bir bela var, ben hissetmez miyim? Aslan, sen beni götürüyor musun onu söyle. Ay!
Ya nane şekerim götüreceğiz dedik ya. E, ben senin lafını ikiletir miyim hiç?
Gidelim. Gidelim tamam ama sabah gidelim.
Sabah mabah bekleyemem ben. Öf sabah diyor ya.
Aa! Haberlerde okudum şimdi. Kalabalıktır yollar ya. Allah muhafaza, Allah korusun. Vallahi kalabalıktır bu yollar, Allah muhafaza.
O gökten taş da yağsa ben gidiyoruz dediysem gidiyoruz. Canım ablam. Sana söz Ada senin kaderini yaşamayacak. O çok mutlu olacak. Sen merak etme. Hadi, hadi değişin üstünüzü çıkalım bir an önce.
Yani abla var ya kasırga geliyormuş bak haberlerde diyor. İstanbul yönüne doğru diyor kasırga diyor geliyor diyor hortuma diyor kapılıp diyor gidersiniz diyor. Abla şuradan bir un dönüş yapıp geri dönebiliriz eve.
Kasırga benden korksun. Hortum da çıksa, tsunami de vursa, kıyamet de kopsa o İstanbul'a gidiyoruz Yasemin.
Gerçi arabada ufak çaplı bir hortum ve kasırga efekti var ama.
Ha. Ha. Nergis.
Heh, söyle aşkım.
Çok çişim geldi be.
Aslanım çok az kaldı. Tut aşkım azıcık.
Bunlar kaldı. Bunlar kaldı. Gerizekalı. Tamam. Gitarı burada. Ben bunu buraya mı koyuyorum? Tamam şunu buraya koyma dedim değil mi? Senin beynini atayım da görsen şimdi.
Manyak karı ya. Ben buna üç sene nasıl katlandım ya?
Rüzgar! Bak!
Ada sakın bak, aklından bile geçirme sakın.
Aa ne sakın? Ne oldu? Neden? Kim aldı sana bunu? He? Ben bunu sana almak için markette palyaço gibi giyinip tost dağıttım be. Ne yapacaksın sen bununla? He? Ne yapacaksın? Böyle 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 böyle. Ne yapacaksın? Kumsalda sahilde karıya kıza Tuğçe'ye gitar mı çalacaksın?
Ada bak lütfen.
Çalamıyorsun da beceriksiz.
Ada! Ada! Ya ne yapıyorsun ya?
Aa, neyse bir daha alırım ben sana. Bir daha alırım. Bu? Peki bu?
Oha hayır.
Fotoğrafçısın ama paran yoktu sana, ben aldım bunu be.
Ada sakın bak lütfen.
Ne yapacaksın? Tuğçe'nin fotoğraflarını mı çekeceksin Rüzgar? Ha? Çekersin.
Çekmeyeceğim, çekmeyeceğim.
Çekemezsin tabii. Çünkü gitti.
Ya sen kafayı mı yedin? Ne yapıyorsun ya?
Al bunları da. Al bunları, tamam mı?
Boşanacağım senden. Bir an önce boşanacağız. Duydun mu?
Mahvettin kızım. Ah be kızım be. Ah be kızım. Her şeyi mahvettin Ada. Her şeyi mahvettin. Rüzgar? Aa. Aa. Evet.
Sürpriz.
Sürpriz adacığım.
Ay kuzum benim.
Teyze.
Oh nasıl özledim ya.
Ay iyi ben de. Geç geç hoş geldin geç geç.
Bak dayanamadık hemen çıktık geldik. Sen ne konuşacaktın bizle?
Vallahi teyze dayanamadın hemen <laughs> çıktın gel haftaya gelecektiniz ya siz, ben öyle bekliyordum ama olsun sürpriz oldu bana. Ben bir şey oldum şaşırdım.
Aa.
Ne?
Ay süzülmüşsün sen.
Ha yok yok teyze şey iyiyim.
Teyzen doğru söylüyor. Kaşık kadar kalmış suratın.
Enişte senin tuvaletin yok muydu?
Var. Çok tuvaletim var.
Sen evet bir garip duruyorsun işte.
Ne diyeceğim? Aşağıda kavga falan mı oldu böyle eşyalar meşyalar dağılmış hayırdır?
Enişte git tuvaletini yap hadi enişte. Tuvaletin yok muydu?
Değil mi?
Ee? Anlat. Aa. Ee?
Uykunuz gelmiş. Aynen yol yorgunusunuz. Ben yatak açayım size hemen.
Acele etme kuzum. Azıcık şurada. Aa, azıcık muhabbet etseydik ya. Ya da, orada in aşağı in. İn, in aşağı düşeceksin. Ada.
Yani anlayacağım teyze.
Benim şirkete girme şansım da, Rüzgar'a yakın olma şansım da kalmadı teyze.
Kız bana bak, olmak zorunda. Pes edemezsin sen Ada, pes edemezsin.
Yok, yok pes ettim. İstemiyor beni çocuk. Zorla mı kendimi sevdireceğim?
Kız ben sana sabahtan beri ne anlatıyorum ha? O, o kız var ya, o Tuğçe denilen kız Rüzgar'ı büyülemiş. Evet büyülemiş. Sen o kızı alt ettin mi Rüzgar sana tıpış tıpış geri dönecek.
Yok, yok ben savaşmayacağım. Yok, yok çırpınmayacağım. Ben bahtıma teslim olacağım. Sizin gibi. Yarın da teyzeme her şeyi anlatacağım. Her şeyi bilsin kadın yeter.
Her şeyim ne? Her şey ne? Başka ne var? Neyi bilecek? Her şeyim ne her şeyi?
Ne? Her şey işte. Bahtımdan kaçamadığımı. Alemin kara bahtına gelip beni bulduğunu.
Kız hadi bana bak. Sen iyi düşündün mü? Kız sen iyice düşündün mü bana bir de onu.
Yok yok düşündüm düşündüm teyze yeter yeter artık ben. Anlatacağım. Anlatacağım her şeyi anlatacağım. Şimdi biz yarın anlatacağız ya bizim şeker hapını böyle en yakınına koyalım. Her ihtimale karşı. Bir şey bir şey olur Allah korusun kadın. Ay acaba ambulans mı bekletsek kapıda? Ben yarın bir arayayım gelsin. yüz elli beş neydi yüz on iki.
Açık sessiz ağla.
Tamam. Ay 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 ay. Ben, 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 ben niye doğdum ki? Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.